Hoş geldin sevgili Aslan Burcu, yükselen Güneş, Ay Burcu Aslan olanlar da lütfen dinlesinler. Benim de yükselenim Aslan. Herkese sevgilerimi iletiyorum. Şimdi izninizle niyet aldım kartları şöyle bir açmak istiyorum. Biliyorsunuz yarın yılın ilk dolunayı gerçekleşmek üzere. Aslan burçları da fena halde sınanabilir. Mutlaka yükseleni o yüzden hani dinle diyorum. Şimdi sevgili Aslan Burcu, bu hafta yüzleşebileceğin alanlar olabilir. İçinde tuttuğun o durumları arkadaşlar hiç çekinmeden, tamam mı, söyleyeceksin. Kim ak, kim pak. Böyle bam bam söyleyeceksin, hiç çekinmeyeceksin. Beni kaybeden kaybetsin, umrumda değil diyeceksin. Alınan alınabilir. Öte yandan e, bazen kendine ara ara, yani bu hafta böyle dolunayın etkisiyle, halbuki genel hani burç yorumunu dinlediğinde orada da tabii ki de tiyolar var ama şimdi dolunayın ayrıca hani etkisi var ya sevgili Aslan Burcu, zaten bu içeriği o yüzden hazırlıyorum. Kendini yenilmiş hissedebilirsin. Alınganlığın müthiş yüksek. Evren ama der ki ayağa kalk der, abartma der. Hani bu haftayı sakinlik enerjisinde geçirenler kazanır. Öfke enerjisi seni hani zarara uğratabilir. Evet, yüzleştiğin alanlar var. İnceldiği yerden kopsun diyorsun ancak dikkat et, hani sert tepkilerle karşılaşabilirsin. O yüzden böyle hani bu hafta kim dost kim düşman farkındaysanız sizi e, dinleyenler daha doğrusu bilir. Genel burç yorumlarında da hani böyle uyarılarda bulundum ya. Onları da lütfen göz önünde bulundurun. Sevgili Aslan burçları, dediğim gibi biraz canınız yanabilir bu hafta. Ki e, dolunayın etkisi birkaç hafta sürecek. Yani bunu ara ara, yani bu açılımı ara ara lütfen dinleyiniz. Ne yapıyorsunuz? Sinirlerimize hakim oluyoruz. Yüzleştiğimiz alanları hani evet dile getirin ama fevrice hareket etmeyiniz, olur mu? Gizli düşmanlarınız da var bana kalırsa. Sizler biliyorsunuz, sizi kıskanan insanlar var ya işte. Onlar açığa çıkabilir. Sert rüzgarlar esebilir bu hafta. Kendi kabuğuna çekilmek isteyebilirsin. İnsanlardan artık sıkıldım, bunaldım diyebilirsin. Çok normal. Neden? Çünkü bu hafta, yani yarın bir dolunay var ve etkisi birkaç hafta sürecek sevgili Aslan Burcu. Sakin ol, tamam mı? Ee, fazla parasal olarak da lütfen açılma. Hani bazen insanlar rahatlamak adına alışveriş yapmak ister ya. O alana biraz dikkat et lütfen. Umarım beğendin. Beğendiysen, belirtirsen çok sevinirim. Hadi bakalım, görüşürüz.